Öncelikle Mi Home uygulamasına giriyorum. Artı işaretinden cihaz ekle diyorum. Daha sonra buradan robot süpürgeyi seçiyorum. Roborock S beş Max. Sonrasında ürünün üzerinde bulunan iki tuşu aynı anda basılı tutmam gerekiyor. Wi-Fi'yi aktif, aktifleştirmek için basılı tutuyorum.
Setting Wi-Fi.
Ürün bana bu uyarıyı veriyor. İşlem onaylandı deyip sonraki diyorum. Daha sonra benim kendi bulunduğum interneti bana gösteriyor. Wi-Fi ağımı. Sonraki diyorum.
Yalnız onlardan çok kanka ya.
Wi-Fi ayarlarına git diyorum. Daha sonra Wi-Fi'ye gelip
Yok. Geçen şeydeki görüntüsü ya.
bir saniye.
Çekmeyebilir ama başkası farklı.
Robot Vacuum S beş E yazan buna tıklıyorum. Roborock bu. Evet. Daha sonra tekrar Mi Home'a geçiş yapıyorum ve bekliyoruz.
Connecting to Wi-Fi.
Bu işlem biraz uzun sürebiliyor. Ama e, yani bir kere yapmanız zaten yeterli oluyor bu işlemi.
Wi-Fi connected.
Zaten ürün de bize e, bağlandığına dair uyarılar veriyor. Hepsi tiklendi, her şey bitti ve artık ürün kuruldu.